Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Ada.
Ben Altan.
Arkadaşlar ne zamandır video çekmiyordum. Bir tane kedim oldu, onunla ilgilen onunla gidiyorum. Ee, <laughs> en son video çektiğimden sonra oldu Altan dediğini gördüm. Ee, şu kadarcık arkadaşlar, dört haftalar girdi şu anda. E, şimdi sizleri ben sizi korkutalım diyorum. Altan da korkunç bir haber çekmeye çalışacağız diyoruz ama o korkunç olmayacak fazla. Hangimizi daha çok beğenecek, beğeneceksiniz? İkisini de yapacağız. Hangisinden başlayalım diye taş kağıt makas yapacağız. O zaman hadi yapalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ee, şu anda iki bir oldu galiba.
Annen iki bir.
İ- ee, beşte bitsin.
Tamam.
üç iki çünkü. Ay yok hayır, iki iki oldu.
iki dört.
Ya karıştık. Aynen iki iki oldu.
Aynen.
iki birde. üç oldu.
Kaç oldu?
üç oldu arkadaşlar.
Tamam. Sen kazandın.
Sen üç oldun. Arkadaşlar üç oldu. Tamam. Tamam. O kazandı. Tamam.
Tamam, ben kazanmış sayalım.
Geçecek. Geçecek. Buna da atlatacağız. O zaman ne yaptın lan? O zaman başlayalım.
E, evet sayın seyirciler, şu anda havada iskelet yağmuru yağıyor. İskelet yağmuru, her yerde iskeletler var. Muhabirimiz Ada Bey'e mikrofonu veriyorum.
Evet sayın seyirciler, şu anda olay yerindeyiz. Ee, her yerde iskeletler var. Tanık için Altan Bey'i çağırıyoruz. Tanık.
Evet, evet yani şu anda bilmiyorum, Mars'tan geliyor diyorlar ama.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayın seyirciler, iskeletler geliyor şu anda. Şimdi sümüklü böcek yağmuru başladı. Göremiyorsunuz belki ama sayın seyirciler. Şimdi de gördünüz mü, biri fırlatıyor. Ee, şimdi sunucumuz Altan Bey'e bağlanıyoruz.
Evet Ada, duyduğumuza üzülüyorum ama maalesef durumlar vahim. Şimdi evet, haberimiz neydi? Evet, Türkiye değil de başka ülkeler, Türkiye'de dahil buna dört beş civarı katil katiller var. Kimin olduklarını biz de bilmiyoruz. Katiller var. Şimdi sunucumuz kim olsun? Ada Bey. Ada Bey'e bağlanıyoruz.
Evet. Ee, şu anda e, ne şu anda aklım almıyor. Bir katiller, ben korkuyorum şu anda, korkuyorum. Biri varmış gibi hissediyorum arkamda. Biri var mı? Ah!
Evet arkadaşlar, şimdi sizi korkutacağız. Bir iki.
Be.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi size bir hikaye okuyacağım. Bana böyle söyle. Thug life yapacağım. Belki.
Ha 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 ha.
Arkadaşlar. Evet. Size anlatacağım hikaye dişler. Bir tane çocuk varmış. Bu çocuğun bu çocuğun e, para ihtiyacı varmış. Tam da o gün ninesi ölmüş. Ninesinin dişleri de altından, takma dişleri. Bu çocuğun bir otelde kalmaya şey yapıyor. Arkadaşlarıyla, ama paraları yok. Bir gün aklına fikir geliyor çocuğun. Ve çocuk e, bir ninesinin dişlerini almak istiyor. Ve mezarını kazıp o dişleri alıyor arkadaşlar. Sonra bir gün oteldeyken arkadaşları gitti. Kendisi geliyor. Nine, oğlum bana bir su verir misin diyor. Peki nine diyor. E, mutfağa gidip suyu alıyor. Geldiğinde nine yok. Bir daha kapı çalıyor. Bundan beş on dakika sonra. Bir daha açıyor. Ve tekrar o nine. Diyor ki oğlum sen bana hani su verecektin diyor. Çocuk da fark ediyor ninenin dişleri yok. Soruyor ki nine senin dişlerin nerede diyor. Nine de diyor ki sen çaldın diye bağırıyor. Evet arkadaşlar, hikaye, hikayem bu kadar. Umarım korkmuşsunuzdur ve ben yenirim. <laughs> Şimdi Altan'da sıra.
Evet arkadaşlar. Size ben de bir hikaye anlatacağım ama benim hikayem öyle korkunç. <laughs> Ada bana bunu attı. Ada bana salyangoz attı.
Şaka.
O da deli misin nesin ya? Neyse. Benim hikayem öyle aşırı korkunç hikayelere benzemez. Daha korkunç. Korkunçtan daha korkunç. Ne diyor? <laughs> Her videoda neden söylüyorsun? Coca-Cola, Biscola, tamam neyse. Ba Tamam. Tamam. Şimdi <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar. Peki özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Yürü git lan.
Tamam, siz başlayın. <laughs>
Bir adam varmış. O adam, o adamın ne olmuş söyleyeyim mi? Örümcek ısırmış. Adam sonra ben örümcek adam oldum. Ben örümcek adam oldum diye sevinmeye baş
Ben öleceğim.
sevinmeye başlamış. Sonradan adamı niye ısırmış? Örümcek ısırmış. Bu kadar. Bir.
Bir. Hoşçakalın arkadaşlar. Hanginiz beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.